Çabuk.
Dur kitap alalım mı?
Çabuk. Ona da kalp at. Buna da kalp at.
Maya havada duruyorsun, farkında mısın?
Al neyi düşünüyorsun ya?
Ama dur ya. <laughs>
Ne yaptın? Aa!
PK XD başlıyor. Bugün özel petim Maya bir günümü yönetecek arkadaşlar. Ay çok konuşacak arkadaşlar. Bir gün boyunca çok kötü başım ağrıyacak. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Ay bu salıncağı da vallahi ters koymuşum.
Merhaba.
Vallahi kafamı cama çarpıp duruyorum ha sallanırken.
Ne yaptın ya?
<laughs>
Bugün ne yapıyoruz?
Bugün Maya sana söylemeyeyim mi? <laughs>
Niye? Ne yapacağız?
Sen benim bir günümü yöneteceksin Maya.
Aa, çok sevindim. Tamam. <laughs>
Evet, o zaman ne yapalım? Saat daha sabah. Ne yapmamı istiyorsun?
Üstünü değiştir ilk önce.
Tamam.
Kalmışsın böyle ya.
<laughs> Ne giydirecek acaba? Tamam, surat seç.
Ben seçeceğim.
Evet.
Suratını aşağı in. Aa bak şu ikinci.
Bu mu?
Evet.
<gasps> Ay Maya ya.
Saçım böyle kalsın.
Tamam.
Vay, bütün kostümler de var maşallah.
Evet var. Aşağılardan da var.
Senin elmasına ne oldu ya?
Ya <laughs> geçen videoda sıfırdı Mayacığım, harcadım hepsini.
Bu ne? İki elmas. Öyle mi?
Evet tamam, ne giyineyim, çok konuşma hadi.
Geçen video derken bensiz mi çekti?
Yani Maya her videoyu seninle çekemem.
Aferin. Aferin. Bravo. Böyle devam et.
Neden?
Görürsün sen. Ben yöneteceğim değil mi bugününü? Ha iyi iyi.
Ya evet de yani acımasız olma Mayacığım.
İyi tamam tamam.
Tamam hadi ne giyineyim?
Ne giyin aşağı in. Sana çok sinirliyim, aşağı in.
Evet.
Ha şu iskeleti giy.
Hayır ne olur Maya, Maya lütfen.
Giy giy. Neyse kostüm giy ya. Uzaylı ol.
Uzaylı mı olayım?
Ha.
Maya astronot olayım.
Astronot ol. Ha aşağıda be.
Ha ya kaçırdım. Şunlar hangisi, pembesi mi?
Ha.
Pembesi.
Bu.
Tamam.
Tamam astronot olacaksın ha.
Ya ama niye Maya ya?
Başka bir şey olma astronot.
Çok kötüsün Maya ya.
Kafanı takma.
Evet takmayacağım.
Nefes alamazsın.
<laughs> Evet. Ne alamam.
Boğulursun neyse.
Ay sal.
Öldürmeyeyim seni.
Bu nasıl aldı?
Ha, çok çirkin. Çıkar onu.
Çok mu çirkin? Ben de ha deyince güzel bir şey sandım.
Evet.
Yani diyeceğini sandım. Bu nasıl?
Tamam. Hayır ya.
Üf, gıcık ya. Eldiveni yok, eldiveni. Nerede?
İşte be işte.
Tamam burada.
Tamam, ayakkabılarını da tak. Hadi bakalım. Uzayda yürüyüşe çıkıyoruz.
Oo. Ya Maya ya.
<laughs> Yazın ortasında seni böyle giydirdim.
Maya ay çok sıcak. Maya sıcak bastı.
Bir dakika.
Ne oldu?
Bir daha aç orayı, benim de kıyafetimi değiştir.
Aa tamam anladım. Ama sen benim bir günümü yönetiyorsun. Sen
Evet ama kendim kıyafetimi değiştirmek istiyorum. Ne yapayım?
İyi tamam.
Dolabım mı var benim?
Ay
Kendime ait dolabım mı var?
var Maya bak burada.
Sen açıyorsun dolabımı.
Ha doğru.
Hep kurcalıyorsun zaten.
Maya bu arada kostümsüz çok çirkinsin ya.
Sensin çirkin.
Hadi neyse tamam.
Görürsün sen çirkini. Seni çöpçü haline getireyim de gör.
Çöp. Hadi hadi Maya seç ya, bekliyorum.
Taç tak bana, taç. Kral tacı.
Kral tacı.
Kraliçe işte. Benim için kraliçe bu. Tamam bu.
Maya bu arada ben sana geçen Neşeli kardeşin demiştim ya. Yani değil yani nasıl? Üf, ikna olmazsın.
Ne değil be?
Değil Maya.
Yalancı.
Neşeli senin kardeşin değil Maya.
Kardeşimmiş işte. Benim tüyümü koparmışsın zaten.
O videoda şaka.
Kopara kopara tüyüm kalmadı be.
Ay Maya çok çirkin oldum.
Çık dışarı çık hadi.
Maya böyle giymek istedin emin misin?
Yürü gidiyoruz.
Üf tamam ya.
Bana gözlük de taksaydın neyse.
Ay. Ya tipime bak ya. Çok çirkin oldum.
Ya çok güzel oldun, onu da nereden çıkardın?
Nereye gidelim?
Gidelim hadi yürü.
Yürüyeyim. Işınlansak?
Hayır ya yürü.
Hey Allah'ım ya.
İlk önce bir denizin oraya gidelim. Şimdi sabah kalktık, üstümüzü giyindik. Şimdi denizde bir serinleyelim. Cüp denize dal.
Hava akşam be akşam.
Hoppa.
Allah Allah.
Ne, biz daha yeni uyandık.
Doğru. <laughs> Sabahmış. Bak şimdi Maya.
Bu kadar çok uyumasaydım bunlar olmayacaktı.
Bak Maya. <laughs>
Ne yaptın? Aa!
Sakal burada.
Ya ne yapıyorsun be?
<laughs> Arkadaşlar.
Deniz altında nefes alabiliyorum ben. Ben özelim ondan. Bak deniz altında konuşabiliyorum.
Aa evet hadi gel gel.
Gördün mü?
Evet konuşabildin gerçekten. Aferin sana.
Ya pembe pembe şeyler de çıkarıyorum arkamdan.
Bu arada kendimi çevrim dışı yaptım. <laughs>
Aa, ondan kimse yok.
Evet.
Sen niye ben varken hep kendini çevrim dışı yapıyorsun? Beni kimsenin görmesini istemiyor musun? Sen benden mi utanıyorsun?
Yani Maya şimdi tabii yani hani ben de bir gün.
Ne? Git pet shopçuya git be.
Hadi biraz dinlenelim Maya be.
Pet shopçu. Aa, çok rahat.
<laughs> Maya ben dinlenecektim sen değil.
Oh. Oh.
Kızım çekilsene.
Ay çok rahat vallahi ya.
Ay Maya gel.
Gidin gidin. Hah, tamam sen git şimdi dolaş oralarda, tamam mı? Hadi ben seni bir gününü yönetmiyorum.
Maya gel ya.
Git orada hadi beş taş falan oyna.
Ya Maya kafama oturmasaydın bari.
Hadi şu kenarda seksek oyna. Gözümün önünden de ayrılma. Tamam mı yavrum?
Ya Maya.
Hadi.
Yavrum ne ya? Annem misin sen benim? Gel.
Neyse geleyim. Pet shopçuya gidelim hadi.
Dur. Ya ben bu kostümü hiç sevmedim ya. Senin yüzünden rezil oldum.
<laughs> Terliyor musun?
Terliyorum Maya, terliyorum.
Yazın ortasında astronot yaptım seni.
Onu fark ettim.
Dua et ki kaskını taktırmadım.
Evet. Ay.
Hadi pet yumurtası alalım.
Hayır.
Ya alsana be.
Ya Maya.
Ne kadarın var fakir?
Ya ama geçen videoda paramı harcadım.
Fakir, senin paran ne zaman dolacak?
Benim param 2 güne falan dolar herhalde.
2 güne. Oo! Ne yapacaksın 2 güne kadar? Fakir fakir dolaş.
Bilmiyorum.
Al. Al, neyi düşünüyorsun ya?
Ama dur ya, 100 lira kaldı.
Ne 100 lira kaldı? 100 liran da harçlık olsun sana artık, idare ediver 2 gün.
Ya. Tamam Maya. Şimdi sihir yapıp açacağım.
Ne sihir yapacağım be? Açılmıyor açılmıyor. 89 elmasa ihtiyacım var. Geri tuşuna bas be.
Reklam izleyelim.
Ha, çiu, yap yap. Sihir yap. Çiu.
Bak şimdi.
Ha, açıldı. Vay, ne çıktı içinden ya?
<laughs> Ya Maya bir sussaydın eğer açıp devam edecektim.
Hadi çık çık. Tamam.
Ya.
Sen çok sihirlisin. Hadi git.
Ama bak Selena böyle çekiliyormuş.
Hadi Crazy Run'a şey yapalım, gidelim.
Tamam.
Sonra pet sayacağız.
Pet mi sayacağız?
Evet, çok eğlenceli.
Pet sayacağız derken ne diyor bu?
1, 2, 3, 4 var ya.
Aa, onu mu diyorsun ya?
Evet.
İstemiyorum.
Ben istiyorum. Ben yönetmiyor muyum? Hadi spor yapalım.
Spor mu?
Tabii.
Ne yap?
Crazy Run'a.
Crazy Run'da.
Evet.
Tamam.
Koşacağız ya, spor yapıyoruz işte.
Ha doğru, koşuda bir spor.
Spor tabii, günaydın.
Maya bak sana ne göstereceğim.
Ne?
Bak sana bir sürprizim var.
Aa, ne güzel şeylerim var.
Evet. Arkadaşlar onu korkutalım. Bak bu, biliyor musun, ejderhanın kafasını kestim.
Vay. Ne?
Bak.
Ne yaptın sen?
Bak ateş püskürtüyor bak.
Oo!
Seni yiyebilir gece, dikkat et gelmesin.
Ya!
<laughs> Şaka yapıyorum, hemen de inandı ya.
Bu ne be? Ejderhanın kafasını koparmış pislik.
Maya şaka yapıyorum.
Canisin sen. Seni polislere şikayet edeceğim ya. Telefonumda yok ki.
Maya şaka yapıyorum ya, abartma.
Papatyam. Papatyam. Nerede o, bir tane insan vardı şurada. Sen onu da söyleyeyim.
Papatya mı?
Evet. Nerede o, nerede? Geliyor mu?
Burada.
Geliyor. Papatyam. Biliyor musun Özge ejderha kafası kesmiş.
O seni duymuyor.
Duyuyor be.
Duymuyor.
Duymuyor mu?
Hayır.
Papatyam.
Papatya.
Papatyam.
<laughs>
Papatyam.
Ya sus!
Zuzu. Kimse beni duymuyor ya.
Sus lan. Ne biçim isimler koymuş.
Niye duymuyorsunuz beni? Bak yanlış kapıdan gitti zaten.
Ay. Ya çok zıplıyor bu ya Maya.
Ben seçtim.
Fark ettim, sen seçtin.
Güzel oynayabilirsen birinci olursun.
Senin yüzünden kaybedeceğiz şimdi.
Yo, senin yüzünden beceriksiz.
Bir yüksekçi. Allah'ım ya.
Zıpla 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 çabuk koş koş, seni geçtiler be.
Hop, ay.
Bak gördün mü ne kadar hızlı zıplıyorsun. Zıpla hızlı hızlı zıpla.
Ay.
Aferin aferin, ıslattın beni.
Ya dur bir ya.
Çok güzel çok güzel. Aferin aferin.
Ay ya sus. Dikkatimi dağıtıyorsun sen benim.
Bravo yani. Koş koş kenardan git çabuk, üstlerinden atla.
Ay.
Çabuk koş. Hadi. Hadi bakalım çocuğum. Hadi.
Ya çocuğum ne be, susma ya, zaten kaybedersek senin yüzünden.
Ben senin bir gününü yönetiyorum. Annen oldum. Ne yapıyorsun be?
Ay.
Geriye gidiyor.
Ay.
Allah seni kahretmesin. Ne biçim oynuyorsun ya?
Geldik işte, ne be. Hayır ya. Ya Maya senin yüzünden sus bir ya.
Hadi bakalım. Oh sana kıyak da geçmiyorlar. Oh sen kaçıncı oldun?
3.
Çok güzel. Bak maksimum seviyedeyim. Utan.
Ya arkadaşlar bu benim sinirim bozuyor Maya sus ya.
Sen sus ya. Tamam çık buradan çık. Rezil. Üçüncü oldum.
Gönderimi sevdin mi diyor. Aa, bir fotoğraf paylaşmış.
Aa bakalım bakalım selfie'lere bakalım.
Aynen, hadi bakalım.
Ben istiyorum diye bakıyoruz.
Ha, sen istiyorsun diyor.
Evet.
Ama ben de istiyorum Maya.
O zaman bakma çık.
Neden?
Sen istiyor musun?
Yok istemiyorum.
O zaman bakacağız.
Tamam. İstiyorum.
Bakmayacağız. Çık. Çık. Çık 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 çık.
Aa, çok tatlı.
Bir dakika üsttekilere de bakabilir miyiz? Ne kadar bencilsin ya. Kendi fotoğrafın olmayanları kabul et. Ne yaptın?
Bak bir şey yapmadım, ne oldu?
Kalple.
Aa, tekrar oynayalım.
Hayır oynamayalım ya. Baksana.
Ama ne, tamam, ne yapacağız?
Hayır. Selfie'lere bak.
Selfie'lere mi bakayım?
Evet.
Ama öyle çok sıkıcı geçmez mi video?
Fotoğraflara bakacağız. Sensin sıkıcı. Kalple. Kalp at be.
Hepsine mi?
Evet. Ona da kalp at.
Hayda.
Ona da kalp at. Ona da kalp at. Buna da kalp at.
Ay kalp çektim.
Ne yapıyorsun ya? Buna da kalp at.
Tamam.
Buna da at. Aa Türkiye.
Aa, evet.
Buna da kalp at. Buna da at.
Maya yeter mi?
Buna da at. Buna da at. Buna da at.
Ya.
Tamam yeter yeter.
Of be.
Buna da at. Ama ne yaptın ya? Yazık değil mi ona?
Maya.
Neyse.
Ya herkes paylaşıyor. Bir ona mı yazık?
Tamam.
Tamam.
Hadi pet sayacağız.
Pet mi?
Evet saymanı geliştir. Matematiğini geliştiriyor bu oyun.
Aa, ben
Bu oyun matematiğini geliştiriyor.
<laughs>
Senin matematiğin kötü mü?
Hayır, benim matematiğim güzel.
Benimki de çok güzel. Bir okula gönderseydin kendimi de ispatlayabilirdim.
Ama senin matematiğin benden daha iyidir Maya'cığım, eminim. 1, 2, 3 diye saymayı biliyorsun.
Tabii daha iyi.
<laughs> Ay.
Çok mu komik?
<laughs>
Çok mu komik? Neyse.
1, 2, 3 diye saymayı biliyor ancak. Bir de matematik biliyorum diye geçiniyor ya.
Say be say. Neyi sayacağını gördün 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 21.
<laughs> Sus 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 sus. Maya ya. Maya kaçırıyorum, bir susar mısın? Maya sus ne olur ya. 20.
Bastın mı?
Hayır 20.
21 be.
20.
21.
20.
Görürsün.
Hayır 20.
21. Al 23'müş. Mutlu musun şimdi? Ne senin dediğin oldu ne benim.
Aa, kazandım.
20. Sen 20 dememiş miydin?
Yani öyle say. Ben sayamıyorum ki basarken.
Ya çık ya çık, ödüllerini al.
<laughs>
Çık. Sinirim bozuldu. Sen beni kandırıyorsun zaten.
Maya, senin bir sinek arkadaşın mı var?
Nasıl?
Gece her yerimi ısırmış ya.
Sinek mi?
Ha?
Var.
Öyle mi? Adı ne?
Hüsamettin.
<laughs> Ne?
Çık buradan.
Hüsamettin mi?
En iyi arkadaşım o benim. Ne oldu?
Ya her yerim şişmiş yani.
Hüsamettin'le bir sorunun mu var?
Her yerim ısır diye Hüsamettin.
Ne var? Bir kanını emdiyse ne var yani? Emi versin.
Hani kanımı emdi ya.
Benim arkadaşım o Hüsamettin.
Acaba diyorum ki onu sen evden kovsan mı?
Niye kovayım ya? Ayıp denen bir şey var ya.
Hayır yani başka eve taşınsa olmaz mı Hüsamettin?
Ya ne diyeyim Hüsamettin'e? Git buradan mı diyeyim ya?
Hatta Hüsamettin'e şişe kapağından yatak da yaparım ben.
Ben senin arkadaşlarına diyor muyum evden gönder?
Ya benim arkadaşım yaşamıyor ki.
Seninkiler de geliyor.
Ama yaşamıyorlar yani, kalmıyorlar benim evimde.
Ne yaşamıyor? Tamam yaşamıyorlar da kalıyorlar.
Ne yapalım, bir şey söyle de yapayım, boş boş dolanıyorum Maya ya.
Tamam şeye git okula.
Okula mı?
Bir iki kişi geliyor ya, öğretmen olacağım ben.
Hayda.
Sen beni sadece tut. Ben senin bir gününü yönetmiyor muyum?
Gel Maya gel.
Tut.
Tutuyorum şu anda zaten.
Tamam öğretmen koltuğuna otur. Çabuk.
Dur kitap alalım mı?
Çabuk.
Ay ne oldu?
Çabuk öğretmen koltuğuna otur.
Niye? Ne oldu, ne oldu Maya?
Otur.
Oturdum.
Bak sıralara bak.
Ha, bakıyorum.
Sıraları çevir. Oturun çocuklar. Aferin. Aa, bir kişi mi geldi ya? Neyse bir kişi daha.
Bir kişi daha geldi.
Niye geç kaldın? Hiç cevap da vermiyorlar.
Bak bir kişi daha geldi.
Ha bak bak bir kişi daha geldi. Dur zil daha yeni çaldı ondan.
Ve ben çevireyim.
Evet dersimiz matematik.
Dur yazayım. Ders zamanı.
Matematik. Ders zamanı.
Aha.
Kitaplarınızı açın çocuklar, yaz.
Ki de öyle bir şey yok ki. Kitaplarınızı açın.
Ha gördün mü varmış.
Evet dedim.
Ha 2 artı 1. Kaç eder?
Bir saniye.
Nereye gittiniz?
Kitaplarını almaya gittiler, merak etme sen. <laughs>
Aa sınıfı terk ettiler ya.
Ya senin öğretmen olduğun sınıfta kimse durmaz oğlum.
Sensin oğlum.
Hayret bir şey.
Azıcık kışkırtınca komik oluyor ya.
Komik oluyor, çok komik oluyor. Hepimiz çok güldük.
Tamam. Şimdi ders zamanı. 2 artı 2 kaç eder çocuk?
Evet. Hayır, 2 çarpı 4 de.
2 çarpı 4.
Kim cevap verecek bakalım?
2 çarpı 4.
Kaç?
8.
8.
Biri 1 dedi.
8 mi?
1 diyor.
1 mi?
2 çarpı 4.
Cevap kaç be?
Sen bilmiyor musun Maya?
Biliyorum.
Kaç?
Sana da soruyorum. 2 çarpı 4.
İlk sen söyle.
Sen söyle.
8.
8. Aferin çocuklar, doğru bildiniz. 8.
2 eksi 1.
Kaç ediyor?
1 Maya, 1.
Ha, kaç? Bakalım cevaplara.
Hepsi doğru bildi.
1 demişler. Evet çocuklar, doğru bildiniz.
2 artı 2.
2 artı 2 kaç ediyor?
4.
4. 4 mü? Bakalım.
4 ediyor Maya.
Tamam 4, 4, tamam 4'müş. Aferin çocuklar, bildiniz. Mola zamanı, zil çaldı, zır.
Dur hemen.
Mola zamanı desene, mola zamanı.
Zırr mı?
Mola matematiğin üstünde be. Mola zamanı yazıyor.
Ha, mola zamanı.
Zır. Zil çaldı.
Ay.
Teneffüs. Kantine git.
Tamam gidiyorum. Seni kucağımdan indireyim mi artık?
Hayır.
Ay kağıt çiçek alalım mı bebişime?
Yoruluyorum ben, koş. Sensin bebişim be. Bana bebek gibi davranma. Kantine gidelim.
Aman da.
Uçak uçuralım mı?
Aa, onu ben dedim.
Ya ben dedim.
Ben dedim, sen dedim.
Uçak uçuralım.
Neyse tamam. 200 liram da gitti ya.
Ha. Senin 200 liran var mıydı? Ne ara 508 liran oldu oha be.
Oha bilmiyorum. 700 liram vardı da 200 lira harcadım.
Bu oyunda beklerken bile para doluyor.
Maya havada duruyorsun, farkında mısın?
Uçuyorum ben çünkü.
Maya oha.
Uçmayı keşfettim biliyor. Ya indirsene beni be, uçuyordum.
Bir dakika havada. Oha.
Bakayım. Bakayım uçuyor muyum?
Maya masada kaldı. <laughs> Masada kaldı ya.
Ben kendim istiyorum burada kalmayı. Sen de benim yanıma geç, uçak uçuracağız. Geç yanıma.
Ay dur geçemedim. Maya çok zıplıyor kostüm.
Çok sıkıntılısın ya.
Heh, hazır mısın?
Hazırım. Kapat onu.
1, 2, 3.
1, 2, 3. Vay!
Ay!
Uçak uçurduk.
Vay!
Uçak uçtu, gördün mü?
Gördüm, kağıttan olduğu için olabilir mi?
Çok güzel değil mi ama?
Tabii çok güzel. Maya gel gel gel. Gel kızım indireyim seni.
Ay. Hadi kantine gidelim, bir şeyler al bana.
Ya alamam.
Midem sırtıma yapıştı ya.
Maya az önce havada... Maya sen nasıl yürüyorsun ya?
Bir dakika, ben senin bir gününü yönetiyorum değil mi?
Ay zıplaya zıplaya yürüyor ya.
Ne demeye çalışıyorsun bana ya?
Ha çok tatlısın. Hadi bakalım.
Sağ ol.
Aldım.
Bu hamburgeri bana yedir. Ver.
Tamam.
Aa, aa.
Yemezsin ki.
Versene ya, yerim.
Yemezsin Maya.
Bas hamburgeri.
Hamburgeri.
Bas.
Yedim.
Maya ben yedim.
Ben yedim.
Ben yedim.
Ben yedim. Tadı hala damağımda.
Ben yedim.
Tamam.
Allah Allah.
Şimdi gidelim başkalarının evlerini geziyoruz.
Çok gıcık arkadaşlar ya.
Başkalarının evlerini puanlayacağım.
Puanlayacaksın.
Evet.
Tamam.
10 üzerinden puan veriyorum arkadaşlar. Eğer izleyenler arasında kendi evini gezdiğimiz varsa yorumlara yazsın. 10 üzerinden kaç puan vermişiz bakalım. Evinizi nasıl yaptınız bakalım.
Maya hop parkur yapa yapa.
Ya ne yapıyorsun ya? Kıyıdan gitsene, ben senin bir gününü yönetiyorum.
Tamam kıyıdan gideyim. Geri mi döneyim?
Hayır ya.
Ha.
Yürü be.
Tamam. Maya neredesin?
Geliyorum geliyorum, sen yürü.
<laughs>
Kıyıdan geliyorum ben, suya ıslanmak istemiyorum.
Bulamıyorum.
Hadi yürü. Ne?
Bulamadı ya.
Sen benimle çok dalga geçiyorsun bu aralar. Ayıp be.
<laughs>
Dalga geçilir mi?
Tamam, ilk buraya mı gideceğiz? Sesi geldiği bir arkadaş.
Aa, gir. Gir bakalım.
Şimdi like atalım mı?
17 like varmış. Bakalım.
Bir bakalım.
Beğenirsek like atacağım.
Tamam, 5'ten üzeri puan verir.
Aa, bakayım bakayım.
Bak Maya'cığım 5 ve 5'ten üzeri puan verirsen like'a basacağız.
Tamam.
5'ten aşağı puan verirsen basmayacağız.
Tamam. Salonu beğendim.
Evet.
Bakayım ama buraya bir bulut koymam birazcık saçma oldu. Ya dönsene oraya.
Ha da.
Burayı puanlıyorum. Evet, salonu çok beğendim.
Evet.
Halı muhteşem görünüyor. Halıyla televizyonun uyumu çok harika. Ama şurada bir masanın ne işi var mesela, anladın mı? Ama o da koltuk varmış. Tamam, masa gerekliymiş, anladım. Ama burada bir bulutun ne işi var? Düşünmemiz gereken bu. Aa, unicorn resmi koymuş. Tamam, çok güzel. Öbür odasına bakalım.
Tamam.
Bakalım, burası da senin odan olmalı. Sese gel. Evet. Bakıyorum. Odam birazcık küçük ama sevimli. Özgün'ün odasından daha iyi. Bu sanırım senin bir kardeşin var. İki yatak var burada çünkü. Evet, öbür odalara bakıyorum. Mutfağa bakalım. Mutfak benim vazgeçilmezim.
Tamam. Mutfak senin vazgeçilmez.
Evet, bakıyorum mutfağa. Tıkıştırmış mutfağı. Neyse, güzel olmuş. Evet, öbür odaya bakıyoruz. <gasps> Tuvalet. Görüyor musun tuvaletin güzelliğini?
Tuvaletin güzelliği.
8 puan verdim.
Toplamda 8 puan öyle mi?
Evet, 2 puan nereden kırdım merak ediyor musun?
Tamam artık çıkabiliriz. Hayır.
Ediyor musun?
Tamam nereden kırdın?
Bulut koltuktan. Bulutun ne işi var orada? Çık buradan.
Ama bak. Bak sana bir şey göstereceğim Maya.
Çık.
Bak bu puf çok rahat.
Tamam, çık buradan. Bunu kendi odasına koyabilirmiş bence.
Tamam. 8 verdin.
8 verdim.
Tamam.
Sen kaç verdin?
Ben bilmem.
Like at.
Ben de 7 falan verdim.
Ha.
Aa, Zuzu yazmış buraya bak.
Aa, çok güzel.
Oha! Tamam bekle dur. İlk üst kattan başlayalım mı?
Başlayalım.
Tamam dur o zaman.
Bir dakika, şuradaki köprüden gidince nereye varıyoruz?
Karşıya bekle. Oraya gideriz. İlk üst katı gezelim.
Tamam.
Şöyle.
Çık.
Maya.
Evet bakıyoruz. Ben aşağıda kaldım.
Maya dur.
Çıkamıyorum yukarılara.
Dur seni de alayım. Tamam. Gel.
Tamam.
Gel şimdi buraya.
Evet şimdi bakıyorum.
Sana şöyle göstereyim.
Aa çok güzel o. Aa hareketli poster.
Evet.
Sen niye bundan takmıyorsun?
Taktım ama roket eve takmadım.
Senin evde var mı?
Olması lazım.
Fakir. Zaten hiçbir şeyin yok. Neyse yürü yürü.
İnanmıyorum. Evet. Buralar böyle Mayacığım.
Ay çok tatlı olmuş. Çok eğlenceli.
Buraya biraz daha poster koymuş.
Evet buralar da çok güzel.
Aynı posterleri aynı hizada.
Aşağı in. Aşağıyı da gezmek istiyorum.
Şimdi o zaman köprünün başından başlayalım gezmeye.
Yukarısı çok güzel olmuş.
Öyle mi? Evet, bence de çok güzel.
Senin evin niye bu kadar çirkin Özgü ya?
Benim evim mi?
Ha, baksana milletin evi ne kadar güzel.
Değiştiririz. Maya, benim aklıma bir fikir geldi.
Köprüden geç, köprüden.
Ay Maya dur, seni <laughs> alayım.
Köprüden geçer misin?
Köprüden geçeceğim canım benim. Aa.
Beni de kucağından bırakmazsan sevinirim.
Tamam.
Kalıyorum orada burada.
Tamam, vay.
Evet yürüyoruz. Vay bakayım. Zuzu yazıyor değil mi orada?
Aa, buradan üst kata çıkabiliyorsun yine aynı şekilde.
Ama Zuzu yazmış değil mi?
Bakayım.
Zuzu. Aa evet Zuzu yazmış.
Evet. Aşağı indim.
Evet.
Bu kadar.
Bir daha aşağı in.
Buradan da mı?
Ha? Ne korkuyor musun aşağıdan? Bu ne?
Yok. Buraya poster Mayacığım.
Alttakiler ne? Vay ne güzel yapmış. Sen hiç düşünemiyorsun ya böyle şeyleri.
Ya Maya niye beni kötüleyip duruyorsun kardeş ya?
Niye böyle oluyor? Neden böyle oluyor ya?
Sahibinim ben senin.
Neyse Zuzu. Beni beslemek ister misin? Şaka yaptım şaka. Tamam. Şaka şaka. Hadi neyse gidelim. 10 puan verdim. Çok beğendim ben.
10 puan mı?
Evet. Şeye gidelim.
Peki benim evime 10 üzerinden kaç puan veriyorsun?
Gidelim. Dondurma. Gir bakayım. Girsene be evine.
Ha, kendim. <laughs> Ama Maya dondurma dedim.
Her yerini nasıl aklında tutabilirim evinin? Ben senin evini mi ezberledim?
Dur. Bakayım, aa dondurmamız varmış, giderken yiyelim.
Sen yiyorsun.
Aa dur sen ye.
Ben yemiyorum ki senin elinde.
Tamam şimdi ben yiyeceğim, <laughs> sen yemiş gibi ol, tamam mı?
Yaladın onu. Ben onu ağzımı bile sürmem.
Aa daha yalamadım, yalancı ya.
Yaladın. Ben yaptın.
Yalamadım. Maya hayır.
Yaptın. Ben yemem onu.
Maya.
Virüs salgını varmış.
Ya. Virüs salgını.
Evet. Bakıyorum. Evet, giriş gayet güzel. Şuradaki horoz ne?
<laughs> Evet horoz da.
Horoz mu? Tavuk.
Tavuk işte. Bu şey. Ben bunu aksesuar olarak koydum Maya.
Ha, bu piller mi çalışıyor? Güzelmiş. Tamam beğendim. Aa, bilgisayara Üçlü.
Bu düzenleme bilgisayarı, sen bunu bilmiyor musun? Videolar bunlarla düzenleniyor, YouTube videoları.
Nasıl yani, sen çekip atmıyor musun?
Hayır canım, bir sürü efekti var bunun. Sonra kesilecek yerleri var.
Ha, sen o yüzden çiv yapıp duruyorsun.
Evet Maya, günaydın. Bak buradan çuf diye efekt ekliyorsun.
Ha.
Ve geliyor gibi gözüküyor.
Ha. Hadi ben sihir yapayım o zaman. Dur bana zoomla.
Aa öyle mi? Ne yapacaksın?
Tamam. Bak şimdi ne yapacağım biliyor musun? Şimdi kendimi yok edeceğim. Hazır mısınız?
Tamam. Ay, Ede Ede bunu yaptı.
Tamam bak şimdi. Evet. Dur kendimi yok edeceğim.
Yapa yapa bunu yapıyor arkadaşlar ya. Hı.
Susar mısın ya?
Seçe seçe bunu mu seçtin Maya?
Bozma. Sihirli asa beni buradan yok et.
Maya yok oldu ya. Ya arkadaşlar <laughs> yapa yapa bunu yaptı ya. Maya neredesin kızım?